Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın.
Merhaba Merve Hanım. Uzun zamandır YouTube kanalınızı takip ediyorum. Ne derin, ne yürek burkan hikayeler var öyle. Sizi dinlerken tüylerim diken diken oluyor. Ben de diğer insanlar gibi şimdiye kadar açamadığım, açmadığım derdimi sizinle paylaşmaya geldim. Susmayanlar kanalında sesimi duyurmaya, acımı paylaşmaya geldim. Nasıl başlarım bilmiyorum. Yargılanmaktan korkuyorum. Dönmek istemiyorum o günlere. Canımı yakıyor geçmiş. İnsan bazı şeylerini ortaya koyamaz. Paylaşamaz ya kimseyle. Düğümlenir kalır boğazına. İçinde ne yangınlar olur da söndüremez. Benim hayat hikayem de aynı böyle. Tam bir yangın yeri. Küçükken mutlu bir aileydik. Ben ve bir tane ablam vardı. Derme çatma küçük bir evde yaşardık. Yeşil renkte duvarları vardı evimizin. Tatlı bir görünüşü vardı. Gecekondu tarzında bir evdi. Mahallemizdeki evler hep öyleydi. Sessiz, sakin, kimseye zararı dokunmayan komşularımız vardı. Yazın sokakta arkadaşlarımızla oyunlar oynamaya doyamazdık. Kışın ise yanan sobanın etrafında oturup hayaller kurmaya. Geçmişe gidince bazen anılarıma en ufağından annemin sokakta oyun oynarken acıktığımızda verdiği o ekmeği alelacele yememizi ya da çekirdek satan abi geldiğinde mahalledeki tüm çocuklarla koşturup birer avuç çekirdeğimizi gülerek çitlediğimiz zamanları hala arıyorum sanki. Annem ev hanımıydı. Güzel bir kadındı bana göre. İmrenirdim hep ona. Babam ise bir markette çalışırdı. Bazı zamanlar işleri uzayıp eve geç geldiğinde uyuyamaz, onun gelmesini beklerdim. Annem kızardı. Ağlamaya başlardım. Ama babam gelince o kadar mutlu olurdum ki hiç gitmesin isterdim yanımdan. Hep kalsın benimle. O zamanlar ablam liseye yeni başlamıştı. Ben ise dokuz on yaşlarındaydım. Ablamın bembeyaz teni, yeşil gözleri vardı. Anneme benzerdi. Beni ise daha çok babama benzetirlerdi. Annemle babam ara sıra kavga ettiklerinde ablam korkuyorum diye o yeşil gözlerini bana diker, "Aslı, hadi gel sana kitap okuyayım" diyerek dikkatimi başka bir yere çekmeye çalışırdı. Ama asla beceremezdi. Ablam üzülmesin diye belli etmezdim. Gelen kavga seslerinden kendimizi soyutlamaya çalışırdık ikimiz de. Bir an önce susmalarını isteyerek. Babam zaten sürekli alkol kullanan bir tipti. Fakat geldiğinde kavga etmezler, sadece tartışırlardı. Annem içmesini istemezdi. İlk başlarda bu kavgalar kısa kısa olmaya başlamıştı. Evin içinde bir iki gün küslük oluyor, sonra bir şekilde babam annemin gönlünü alıyordu.
Önemsenecek gibi değildi. Ben ve ablam alışmıştık artık. Fakat daha sonraki zamanlarda evimizdeki kavgaların şiddeti ve boyutu büyümeye başladı. En ufak bir sorun hemen annem ve babamı kavgaya itekliyordu. Babam annemin üzerine yürüyor, ablam bağırarak aralarına girmeye çalışıyordu. Bense ağlayarak sadece onları izliyordum. Aklımın ermediğini, olayları anlayamadığımı sanıyorlardı. Fakat her şeyi biliyordum. Babam artık eve daha geç geliyordu. Geldiğinde ise içtiği diğer zamanlardan daha farklı. Kör kütük sarhoş oluyordu. Annem bizi o gelmeden hemen önce yatağa sokardı. Ama ben babamın geldiğini duyunca irkilir, kapı arasından sessizce annemle kavgalarını, daha sonrasında ise ağlayarak annemi dövüşünü izlerdim. İnanır mısınız bilmem ama annem babamın her vurduğu tokatta sesini çıkarmazdı. Biz uyanmayalım diye. Kapıları kapatırdı, sesler bize gelmesin, duymayalım diye. O gecelerde yaşanan her şeyi de içine atardı. Kendi kapılarını kapatırdı, bize bir şey belli etmesin diye. Babamın umurunda değildi ama. Sesini daha çok çıkartmaya çalışır, tüm erkekliğini annemi korkutarak gösterince kendini tatmin eder gibi bir hali vardı. Sabahları annem morali bozuk olduğu halde hiçbir şey olmamış gibi davranır. Annelik görevini yerine getirirdi. Babam ise sevdiğim adam olmaktan çıkmış bambaşka biri haline dönmüştü. Zaman geçtikçe artık kavgaların asıl sebebinin, annemin içine attığı öfkenin gün geçtikçe büyümesinin sebebinin babamın onu aldatmış olması yüzünden olduğunu öğrendik. Annem bir gün ablama benden daha büyük olduğu için anlatırken duymuştum. Bana belli etmemeye çalışıyorlardı ama biliyordum işte. Biliyordum. Nasıl böyle bir hatayı yaptığına yıllar sonra bile akıl erdiremediğim babam, annemi kıytırık bir pavyonda aldatmaya başlamış. Oradaki kadınlardan birine aşık olmuş ve uzun süredir de birliktelermiş. Annemin bunu anlaması zor olmadı. Belki yine babama toz konduramaz, kabul etmezdi. Ama etraftaki insanlar tarafından duyulmaya, görünmeye başlamıştı. Annem çok üzülüyordu. Herkes babamın annemin üzerine bir pavyon karısını kuma olarak tutmasını konuşuyordu. Zaten daha fazla sürmedi ve annemle babam boşandılar. Biz annemle kalmaya devam ettik. Ablam anneme yardımcı olmak için okumayı bıraktı ve çalışmaya başladı. Babam ise annemin ondan boşanmasını hazmedemediği için her gün içip içip kapımıza dayanıyor. Evdeki eşyaları kırıp annemin gözünün önünde dövüyordu. Eline bıçak alıp annemi tehdit ediyordu. Hiç unutmuyorum. Komşulardan yardım istemeye gitmiştim. Korkudan titreye titreye uyuyordum geceleri. Babam geldiğinde tüm mahalle sesimizi duyuyordu.
Bağırışlar, küfürler hala kulağımdan gitmiyor ve düşündükçe utanıyorum. Çok çaresizdik çünkü. Babam da zaten bir müddet sonra o kadınla evlenince bizi arayıp sormayı, rahatsız etmeyi bıraktı. Annem kendi çabalarıyla bizi büyütmeye çalıştı. Ortaokula kadar okudum. Ben okumayı da istiyordum. Fakat daha sonrasında annem namusumuza laf gelmesinden korktuğu için alırdı beni okuldan. Sorsanız şimdi o da pişman, ben de. Ne zorluklarla bu yaşıma geldim bir bilseniz. Babam bizi silip attı. Babalık görevini yerine getirmedi. O pavyonda bulduğu sözde namuslu kadından bir kızı bir de oğlu oldu. Gözümüze soka soka el bebek gül bebek büyüttü o çocukları. Biz her gün baba özlemiyle yanarken onlar benim babamın yanında rahat bir şekilde büyüdü. Kaldıramıyorum ben bunları. Buna ve aileme olanları. Ablamla bizim suçumuz neydi ki? Babam bizi silip attığı gün ben de onu silip attım. Aradan zaman geçtikten sonra hepsinin bir hata olduğunu, ben ve ablama böyle davranmaması gerektiğini söyleyip durdu. Ablam affetmiş, arada konuşuyor. Bu aralar babamın hasta olduğunu söylüyor. Ama ben konuşmuyorum. Babam konuşmak istese de. Anneme olanları unutamam çünkü. Her neyse, zaten daha sonrasında on yedi yaşıma geldiğimde evlendim. Babamda bulamadığım şefkati, baba sıcaklığını sevdiğim adamda buldum sandım. Yanılmıştım. İlk başlarda her şey çok güzeldi. Ama her güzel şeyin bir sonu vardır ya. Onu yaşadım işte ben de. Daha küçücük bir kız çocuğuyken evlenmeyi kaçış yolu olarak gördüm. Mutlu bir hayatım olacak, çektiğim çileler bitecek sandım. Öyle sandım. Çünkü bana bu vaat edilmişti. Ama galiba kızlar da annelerinin kaderini yaşıyor. Tam on üç yıldır nelere katlanıyorum. Dayaklar yedim, hastanelik oldum. Ben de annem gibi aldatıldım. Eniştemlerin yanına küs gittiğimde, eve geldiğimde halılarda bulduğum o sarı uzun saçları unutamıyorum hala. Kavga ettikten sonra kocam beni ve çocuklarımı kapının önüne koyardı, küfürler ederek. Beş parasız ortada bırakılırdım. Bir iki defa ablamlara gittim. Fakat sonrasında akrabalardan utanıp geri kocamın yanına döndüm. Çünkü beni koruyacak, bana sahip çıkıp ortada bırakmayacak bir babam yoktu. Güvencem ve gidecek bir yerim yoktu. Annem, ablam evlenince onunla yaşamaya başlamıştı. Nereye kadar eniştemlerde ya da orada burada kalabilirdim ki? Zaten eşim de bunun farkında olduğu için kimi zaman bu kadar hor görülüp ezildim. Ben çocuklarıma anne babalarımın bize yaşattığı hayatı yaşatmak istemiyorum. Daha küçücükler. Bu olanları unutacaklar. Akılları ermiyor çünkü. Çocuklarım da benim gibi babasız büyüsün istemiyorum. Belki bana tepki göstereceksiniz ama ne yapabilirim?
Bir çıkış yolu olduğunu düşünmüyorum. Ben bu zamana kadar çok acılar çektim, çok güçsüz kaldım. Ayağa kalkacak gücü artık kendimde bulamıyorum. Beni dinleyen herkese tek bir şey söylemek istiyorum. Lütfen kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı öğrenin. Ne olursa olsun okuyun. Evlenmeyi güzel bir şey olarak görmeyin. Her şeyin zamanı var. Zaten tek ihtiyacımız olan şey de zaman. Sakın susmayın. Sesiniz olabildiğince gür ve kendinizden emin bir şekilde çıksın. Beni dinlediğiniz için, yargılamadığınız ve hikayeme ortak olduğunuz için teşekkür ederim.
Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar yirmi bir et gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.